Müşterimiz filtresi yeni değişmesine rağmen suyun tadı güzel değil şikayetiyle servis talep etti. Servis geldiğinde arıtma suyunun TDS değerinin neredeyse musluk suyuna yakın olduğunu gözlemledik. Bu ise ana filtrenin görevini yapmadığını gösterir. Bunun birkaç sebebi olabilir. En sık rastlananı ana filtrenin bitmiş olmasıdır. Fakat müşterimizin cihazı daha yeni olduğu için bunun olmayacağı tahmin edildi ve acaba atık su var mıdır diye test edildi. Cihazın atık suyu atmadığı gözlemlendi. Cihazı servis için çektiğimizde ise tekrar atık suyun akmaya başladığı gözlemlendi. Dolayısıyla şikayetin çok basit bir durum olduğu, arıtma cihazı dolaba yerleştirildiğinde şöyle itildiği zaman tam karşısına gelen çamaşır makinesinin musluğu arıtmanın atık su hortumunu büktüğü için, şu şekilde büktüğü için atık suyun atılmadığı, dolayısıyla membranın atık suyu atamadığı için kirli suyu da temiz suyla beraber depoya gönderdiği gözlemlendi. Dolayısıyla sadece arıtma cihazının altına hafif bir yükselti konarak arıtma cihazının birazcık yükselmesi sağlandı. Bu şekilde arıtma hortumu rahat, atık su hortumu rahatladı ve atık su artık akmaya başladığı için cihazımızın TDS seviyesi normale düştü.